T V dörtten ve Bil Bilebilirsen yarışmasından herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Can Yıldız. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul Beşiktaş'tayız. Beşiktaş meydanındayız. Bugün burada şanslı yarışmacılarımızla birlikte yarışacağız. Bakalım bugünün şanslı isimleri kimler olacak? Ben de çok merak ediyorum efendim. Unutmayın ki ben İstanbul'un her tarafında sizlerin karşısına çıkabilirim. Ve sizler de benim o çok şanslı yarışmacılarımdan biri olabilirsiniz diyelim. O zaman hazırsanız Bil Bilebilirsen başlasın. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz diyelim.
Teşekkürler.
Seni tanıyalım mı?
Ben Efe, Antalyalıyım.
Efe. Hı hı.
İstanbul'a gezmeye geldik. Size tesadüf denk geldik. Bakalım yarışacağız, nasıl olacak göreceğiz.
Hoş geldin Efe, sefalar getirdin. Tek başına mı geldin İstanbul'a?
Beraber geldik.
Kimle?
Onur arkadaşımızla.
Ha, Onur'la, arkadaşınla, rakibinle.
Evet, rakiple. Evet.
Süper, o zaman rakibin Onur'a geçelim.
Tamam.
Seni tanıyalım.
Merhaba, ben Onur. Ben de Antalya'dan geldim. Dediği gibi arkadaşımızla. Gezmeye geldik. Son günümüzdü. Güzel denk geldik. Bakalım hayırlısı.
Hoş geldin, sefalar getirdiniz efendim. Şimdi tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şu andan itibaren sizler rakipsiniz. Ne kadardan beri arkadaşsınız?
on beş yıldır falan.
on beş yıl. Kaç yaşındasın?
Evet. yirmi iki.
yirmi iki zaten.
yedi yaşından beri falan.
<laughs> Yani doğduğundan beri arkadaşsınız siz.
<laughs>
Kendinize bildiğinizden beri arkadaşsınız.
Beri. Evet.
Sen nasıl yirmi, yirmi iki yaşındasın ya?
Evet, biraz fazla gösteririm değil mi?
Sen bu Antalyalılar ne kadar büyük duruyor <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Sen otuz iki falan duruyorsun.
Yok, o kadar da diyeceğim. yirmi iki.
Tabii. E, şimdi e, şu andan itibaren rakip olduğun için sence kim kazanır Efe?
Aha. Bilemiyorum soruların türü nasıl, hani hangimizin bildiği yerden yani güveniyorum bildiğim sorulardan gelirse.
Tamam, bir iddia alalım senden. Kendine güveniyor musun? O zaman sen kazanırsın gibi duruyor.
Yani.
Yani Onur'un şansı yok diyorsun.
Yok bakalım.
Haydi bakalım. Peki Onur, sence kim kazanır? Efe'nin şansı var mı?
Görelim bakalım diyorum sadece.
Görelim bakalım diyorsun.
Evet, ben bu kadar diyorum.
O zaman iyi olan kazansın diyerek ben ilk sorumla başlamak istiyorum sevgili izleyenler. Bil bilebilirsiniz ilk etabı başlıyor diyelim. Cam, hava ve su gibi ışığı geçiren maddelere hangi isim verilir? Tek ses geldi Onur.
Saydam.
Saydam. Doğru cevap. Kocaman alkışlarımızı Onur'a göndermiş olduk sevgili izleyenler ve ilk, ilk sorumuzun puanını da Onur kazanmış oldu. bir sıfırlık bir puan tablomuz var. Geliyorum ikinci sorumuza.
Hangi ülkenin para birimi manattır? Tek ses geldi.
Azerbaycan.
Azerbaycan doğru cevap. Kocaman alkışlarımızı tekrardan Onur'a göndermiş olduk. Efe, ne oldu?
Ya çok hızlı basıyor <laughs> benden önce.
Evet.
Yetişemiyorum ben, tam söyleyeceğim.
Evet, hızlı davranıyor.
El alışkanlığı.
Onur bayağı hırslı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenler. Geliyorum üçüncü sorumuza. Hedef noktaları daire içinde belirlenmiş alanlara küçük okların atıldığı oyunun adı nedir?
Dart.
Çift ses geldi. Efendim?
Dart.
Dart doğru cevap. Kocaman alkışlarımız bu sefer Efe için gelsin. Efe de bu soruyla kendini potadan kurtarmış oldu diyelim. Efendim şu anda ikiye birlik bir puan tablomuz var. Onur şu anda önde seyrediyor. Bakalım artık dördüncü sorumuza geçiyoruz. Neler olacak diyelim. Hemen hızlıca soruma bakmak istiyorum. Sorumu okumak istiyorum sevgili izleyenler. Asya dünyanın kaçıncı büyük kıtasıdır? Asya. Tek çift ses geldi, çift ses. Efe.
Üçüncü.
Üçüncü yanlış cevap.
iki.
İki yanlış cevap.
Sanırım bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Dört.
Dört yanlış cevap. Kaç tane kıta var ki zaten dünyada?
yedi.
Evet.
yedi.
Yedi. Yan Asya. Yanlış cevap. Bir. Doğru cevap olacaktı. Kocaman alkışlarımız Efe'ye gelsin sevgili izleyenler. Şu anda Efe bir atak yaparak ikiye ikilik bir beraberliğe kadar getirdi puan tablosunu sevgili izleyenler. Şimdi artık bu etabımızın son sorusundayız. Bu soruya doğru cevabı veren yarışmacımla birlikte bir üst etaba geçeceğim ve artık o yarışmacım bu yarışmadan para kazanmaya başlamış olacak diyelim. Sorum geliyor. Tekne kaptanları genellikle hangi isimle anılır? Çift ses geldi.
Tekne kaptanları. E, maço muydu?
Maço muydu?
Şey.
Evet, bir cevap alalım. Ya, o bambaşka bir yerlere gitti Efe.
Tekne.
Gelmiyorsa rakibe geçeceğim. Geçtim.
Soruyu tekrar alabilir miyim?
Tekne kaptanları genellikle hangi isimle anılır?
Bilmiyorum. Bende de yok.
Yani hatta yazarlar gemilerinin, teknelerinin üstüne de.
Kaptanı. Reis.
Reis doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Onur için gelsin efendim. üç ikilik puan tablosuyla Efe'yi maalesef bu etapta elemiş oldu kendisi. Efe,
Teşekkür ederim. Aklıma geldi de soru mikrofon gelmedi.
mikrofon gelmişseydi çekebilirdin. Ben soruyu biliyorum diye çekseydin keşke.
Aa, vallahi reis aklıma geldi de hani onun olunca.
Olsun, sağlık, sen hakkını zaten geçmiştin diyelim.
Evet.
Efe, bizlere bir şeyler söylemek ister misin veya yarışmacı arkadaşına, rakibine?
Yok, bir değişiklik oldu gerçekten. Hani güzel bir e, program. Teşekkür ederiz. Bakalım onun arkadaşımız nasıl ilerleyecek.
Hadi bakalım göreceğiz.
İzleyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz Efe. Efendim bizler Onur'la birlikte bir üst etaba geçiyoruz diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Onur'la birlikte artık ikinci etaptayız. Onur rakibini üç ikilik galibiyetle mağlup ettin. Efe'yi neler söylemek istersin?
Çok da söylenecek bir şey yok. En başta söylemiştim ben zaten. Bakacağız, göreceğiz diye. Baktık.
Baktık ve gördük diyorsun.
Aynen öyle. Baktık ve gördük.
Peki Onur, bu etabımızda seni üç adet sorumuz bekliyor. Bunların iki adeti boşluk doldurmalı olacak. Atasözlerimiz var. Tamamlamamız gereken şarkı sözlerimiz olacak. Ve dünyanın enleri, yani dünyanın ilkleri sorulacak bu etabımızda sana.
Evet.
Hazır olduğun zaman ilk soruna başlamadan önce kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili izleyenler.
Bekliyorum.
Her sorumuzun toplamda on saniyelik bir cevap hakkı süresi bulunmakta ve her sorumuzun da ayrı ayrı para ödülleri bulunmakta diyelim. Onur, hazırsan ilk sorumuza başlayalım.
Tabii. Buyurun.
Dünyanın en büyük zeytini hangi ülkede yetiştirilmiştir? Süremiz başladı.
İpucu alamıyoruz ama.
Tahminde bulunabilirsin ama.
Türkiye.
Türkiye doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Onur'a gelsin diyelim. İlk sorumuzun ödülünü de Onur bu şekilde kazanmış oldu. Efendim geliyorum ikinci sorumuza. Adamın yere bakanından, suyun nokta nokta akanından kork demişler. Süremiz başladı.
Yere Bakanı.
Adamın yere bakanından, suyun nokta nokta akanından kork.
Yere Bakanı. Yavaş yavaş.
Yavaş akanından kork demişler.
Yavaş akanından.
Doğru cevap, kocaman alkışlarımızı Onur'a göndermiş olalım. İkinci sorumuzun ödülünü de Onur bu şekilde kazanmış oldu. Artık bu etabımızın son sorusundayız. Bu soruya doğru cevap vermenin takdirinde bir üst etaba geçerek artık paranı daha büyük ödüller için yarışmış olacaksın. Süremiz başlamadan önce sorumu soruyorum sevgili izleyenler. Üzeni yolla, isterse dönsün sonra salla, ardına bakma asla yolla, nokta nokta aldansın salla. Bu bir şarkı sözü. Üzeni yolla.
Aldatan.
Aldatan aldansın salla. Kocaman alkışlarımızı Onur'a gönderelim. Biliyor musun bu şarkıyı?
Yani bir iki kere duymuşluğum var. Çok sevmem.
Nasıldı bu şarkı? Bir duyalım mı senden?
Yok. Yok hiç.
Duymayalım mı?
Hiç gerek yok.
Hiç gelmez mi?
Hiç gerek yok öyle bir şey.
Hiç gerek yok. Evet, üçte üç yaptık. Bu etabımızdaki bütün sorulara doğru cevapları vererek bu etabın bütün ödülünü aslında Onur kazanmış oldu diyelim. Hemen ödülünü takdim etmek istiyorum Onur'a. Güle güle güzel günlerde harcaman dileğiyle. İstersen bu ödül sende kalmak şartıyla bir üst etaba geçebiliriz.
Teşekkürler.
Tamam mı? Devam mı?
Diğer etapta ilerleyemezsem yine bende kalıyor.
Yine sende kalacak.
Edelim, tamam.
Geçelim mi?
Evet, geçelim.
O zaman bizler ikinci, üçüncü etaba geçiyoruz diyelim sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, Onur'la birlikte artık üçüncü etaptayız. Onur, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin diyebiliriz bu etap için.
Evet.
Şimdi elimde üç adet zarf var ve bu zarfların içerisinde sana bu etapta soracağımız soruların konuları bulunmakta. Sana bu etapta hayvanlar aleminden mi soralım, tarihe mi geçelim yoksa Yeşilçam'dan mı sorular soralım?
Hayvanlar alemi.
Hayvanlar alemi. Aran iyi midir hayvanlarla?
Yani diyebiliriz.
Daha seversin, ilgilisin.
Diğerlerine göre biraz daha.
Peki. Şu anda hayvanlar alemindeki zarfımı açıyorum. Sorularım da şu anda elimde sevgili izleyenler. Hayvanlarla aran iyi midir?
Evet, diyebiliriz.
Diyebiliriz. Şimdi bu etabımızda üç adet sorumuz var dedik ve bizden de bir joker hakkı kazandın bu etap için.
Diğerlerine göre biraz daha.
İstersen takıldığın veya cevaplayamadığın bir soruda burada bizi izleyen seyircilerimizden herhangi birine danışabilirsin ya da telefonla arayarak birilerinden yardım isteyebilirsin bu etabın etap için.
Evet, peki.
Tek cevap hakkımız var bu etabımızda. Vereceğim bir cevabın arkasından eminim demen bizler için yeterli olacaktır Onur. Hazırsan ilk soruna başlamak istiyorum.
Başlayalım.
Sorumuz geliyor. Yaşamları boyunca sadece bir tane eşi olan deniz canlısı hangisidir?
Deniz atı.
Deniz atı cevabından emin misin?
Emin.
Evet, yaşamları boyunca sadece bir tane eşi olan deniz canlısı hangisidir diye sorduk. Deniz atı cevabı geldi. Bakalım deniz atı doğru cevap mı? Ne hissediyorsun?
Bakalım. Doğru gibi hissediyorum ya.
Deniz atı doğru cevap. Kocaman alkışlarımızı Onur'a göndermiş olalım sevgili izleyenler ve ilk sorumuzu da bu şekilde geride bırakmış olduk. Halen joker hakkımız duruyor.
Evet.
Hatırlatmak iste- hatırlatmakta fayda var. Efendim ikinci sorumuza geçiyoruz. Uçan yılanlar havada kaç metreye kadar zıplayabilir?
Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Kullanmak istiyorsun.
Evet.
Hemen ikinci soruda. Peki kime sormak istiyorsun? Telefonla mı arayacaksın yoksa
Ee, arkadaşıma sorayım.
buradan mı soracaksın? Arkadaşına soracaksın. Yani rakibin Efe.
Aynen öyle. Biraz önceki rakibim.
Biraz önceki rakibin. Evet Efe, tekrardan hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben. Mikrofonu Efe'ye verelim. Efe, var mı bir cevabın?
Var.
Alalım o zaman.
bir ila dört metre arası zıplarlar.
bir ila dört metre arası zıplarlar diyorsun. Emin misin?
Eminim.
Ben emin olmalı mıyım?
Sen de emin olmalısın.
Peki.
Bildiğimiz yerden geldik.
Peki.
Peki.
Efe, seni gönderebiliriz artık. Evet efendim, uçan yılanlar havada kaç metreye kadar zıplayabilir ee, diye sorduk. Joker hakkımızı kullandık. bir ila dört metre dedi.
Evet.
Ama tabii ki de bir rakam vermen lazım. bir mi, dört mü, beş mi, on mu, yüz mü, iki yüz mü? Hangisini kabul edelim?
yüz diyelim.
yüz. bir ila dörtten yüze geç.
Bir anda, bir anda geldi. Bir anda, bir anda.
Bir anda geldi. Bir anda geldi ve yüz geldi direkt.
Evet, bir an, bir anda geldi.
yüz metre cevabını kullanalım mı? Emin misin?
Eminim.
Joker hakkında o zaman Efe'ye çok güvenmediğini or- ortaya çıkıyor.
Ya sonuçta rakibimdi. Yanlış cevap vermiş olabilir.
Her an her şey yapabilir.
Evet.
Evet, gerçekten çok güvenir, güvenilir bir arkadaş ilişkiniz var birbirinize karşı.
<laughs> Evet, evet.
Efendim uçan yılanlar havada kaç metreye kadar zıplayabilir diye sorduk. yüz metre cevabı geldi. Efendim yüz metre. Doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Onur'a gelsin efendim. ikide ikiyiz. Çok güzel gidiyoruz fakat Joker hakkımızı olmaması gereken bir soruda kullandın.
Kullandım. Kullandım.
Yanlış cevap aldığını düşünerek gerçekten Efe Senin yenilme için yanlış cevap vermiş olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Rakibe güvenmediğim için, rakibime güvenmediğim için mutluyum şu an.
Şu an ben de bunu düşünmeye başladım. Evet, şu anda da arkadaşlarını test etmiş oldum diyebilirim.
Evet.
Evet, artık bu etabımızın son sorusundayız. Büyük ödüle son bir sorumuz kaldı sevgili izleyenler. Sorumuz geliyor. Dişleri durmaksızın uzayan, dişlerini ağaç dallarında törpüleyerek küçülten hayvan hangisidir?
Kunduz demek istiyorum.
Efendim? Kunduz demek istiyorsun.
Kunduz. Emin olmamakla beraber ama eminim.
Eminsin.
Cevap olarak.
Emin misin? Kunduz.
Evet.
Evet, bir cevap geldi. Dişleri durmaksızın uzayan, dişlerini ağaç dallarında törpüleyerek küçülten hayvan hangisidir diye sorduk. Kunduz cevabı geldi sevgili izleyenler. Kunduz acaba doğru cevap mı? Onur'a bu etapta büyük ödülü kazandırabilecek mi? Efendim kunduz doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Onur'a gelsin efendim. Kunduz doğru cevap olacaktı. üçte üç yaptı ve bütün sorulara doğru cevabı vererek aslında büyük ödülü bu etapta kazanmış oldu. Ben hemen ödülümü takdim etmek için almak istiyorum. Güle güle güzel günlerde harcaman dileğiyle. Fakat bunu sana vermeden önce sana son bir teklifim var Onur.
Evet. Buyurun. Dinliyorum.
İstersen kazandığın bu ödülü ikiye katlayabilirsin. Risk etabımıza giderek sana soracağımız tek bir soruya vereceğin tek bir doğru cevapla kazandığın bu ödülü ikiye katlayabilirsin. Fakat risk aldığın için tabii kazandığın bütün ödülü kaybetme riskin de risk etabımız için geçerli.
Yok. Teş.
Tamam mı, devam mı? Risk alıyor musun?
Tamam.
Almıyor musun?
Yok hayır.
Risk mi?
Yok hayır. Teşekkürler.
Almıyor musun? Peki o zaman zamanında çok risk aldın.
Zamanla çok yaptım bu hatayı. Evet.
Tecrübeler konuşuyor diyorsun.
Evet.
O zaman ödül senin dedik. Güle güle güzel günler harcaman dileğiyle bizlere bir şeyler söylemek ister misin? Yalnız Onur bize bile güvenmiyor sevgili izleyenler.
Ee, <laughs>
Arkadaşına zaten güvenmiyor. Risk almak asla istemiyor. Onur, senin güven <laughs> problemin olabilir.
güven problemi değil, daha çok söylemek istemediğim şeyler yaşandı daha önceden.
Senin çok güvenini kırmışlar. Nedenlerden dolayı.
Evet.
Geçmiş olsun diyelim.
Teşekkürler.
Peki güzel şeylerle kapatalım bu etabı.
Evet. Ee, teşekkür ederiz.
Ödülü kazandın.
Teşekkür ederiz böyle bir yarışmaya davet ettiğiniz için bizi. Öncelikle. Son günümüzü İstanbul'da arkadaşımızla. Döneceğiz Antalya'ya. Ee, denk geldik. Güzel oldu. Teşekkürler her şey için.
Biz teşekkür ederiz Onur. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Tekrardan tebrik ederim.
Teşekkürler.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Ben Bünyamin, hoş bulduk.
Hoş bulduk Bünyamin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Tanıyalım seni Bünyamin.
Ben burada Bahçeşehir Üniversitesi'nde yazılım mühendisliği okuyordum. Bugün mezun oldum.
Aa, ne kadar manidar olmuş. Hoş geldin, sefalar getirdin. Geçmiş olsun diyelim.
Hoş buldum.
Artık bitirdin okulda, artık bir işin kalmadı.
Teşekkür ederim. Aynen. Aynen.
İş hayatı seni bekliyor diyelim.
Evet, girdim bile yani.
Girdim bile Bünyamin. Sen çok hızlısın.
Aynen. Çalışıyoruz.
Çalışıyorsun. Süper. Hemen rakibine geçmek istiyorum o zaman Bünyamin.
Tabii.
Efendim sizleri tanıyalım.
Merhabalar, benim adım Hamza. Bahçeşehir Üniversitesi ikinci, ikinci sınıftayım.
Ne okuyorsun Hamza?
İnşaat mühendisliği.
İnşaat mühendisi okuyorsun. Nerelisin?
Ben mi? Şey, Kuveyt'ten geldim ben.
Sen, ben değil. Kuveyt'ten geldin.
Aynen.
Hoş geldin, selamlar getirdin diyelim.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar sizler şu andan itibaren rakipsiniz. En fazla soruya doğru cevabı veren yarışmacımla birlikte bir üst etaba geçeceğim. Artık o yarışmacım bu yarışmadan para kazanmaya başlayacak diyelim sevgili izleyenler. Hazırsanız ben ilk soruma geçmeden önce Hamza, sence kim kazanır?
Ben.
Sen, rakibin şansı var mı?
Yok.
Rakibin şansı yok diyorsun. Peki Bünyamin, sence kim kazanır?
Umarım o kazanır.
Evet, çok güzel bir rekabet görüyoruz şu anda Bünyamin.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Gerçekten göz
Ee, ben kazanacağımı düşünüyorum kesinlikle.
düşünüyorsun ve inanıyorsun kendine.
Aynen.
Rakibine şans diliyor musun? Az önce dilenmedi sana bu şans yalnız.
Ben şans dil- diliyorum.
Şans diliyorsun çünkü benim karşımda çok şansa ihtiyacı olacak diyorsun gibime geldi.
Aynen öyle.
Peki o zaman efendim hazırsanız Bil Bilebilirsin'in ilk etabı başlıyor. Diyelim efendim, ilk sorumuzla başlıyoruz. Sorum geliyor. Kimseden izin almadan dilediği gibi davrananlar için söylenen söze ne denir? Henüz butonlara basan olmadı. Çift ses kimde?
Ben ee, pervarsız.
Bünyamin. Pervasız değil, geçtim.
Aklıma ilk o geldi.
Hiç fikrim yok. <laughs>
Hiçbir fikrin yok.
Ee, izin almayanlar.
Yok, daha böyle ya böyle sen çok kafana bilmem bir şeysin derler hatta. Daha değişik kopya veriyorum şu anda. İpucu veriyorum sizlere.
Sorumsuz.
Yok, sorumsuz olarak düşünmeyelim. Hani kimseden izin almadan bir şey yapıyorsun. Gidiyorsun, kafana göre takılıyorsun. Kafana göre hareketler yapıyorsun. Ya sen bu çocuk da çok bir şeyine bir şey derler. Pas diyebilirsiniz.
Bilemedim. Pas.
Az.
Başına buyruk olacaktı ilk sorumuzun cevabı.
Aynen.
Evet, ilk sorumuza ilk pasımızı vererek başlamış olduk. Bir pas hakkımız daha kaldı. Ondan sonra maalesef ikiniz de diskalifiye olursunuz diyelim efendim. İkinci sorumuzdayız. A milli erkek basketbol takımımızın oyuncuları için hangi benzetme yapılır? Evet, henüz butonlara basan olmadı sevgili izleyenler.
Dilimin ucunda yani.
Evet.
Uzun.
Efendim?
Uzun.
Uzun. Yanlış cevap.
Bastım. Ee, dev. Ama bir şey devdi. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı. Sanki öyle bir şey miydi acaba?
on iki dev adamlar.
on iki dev adam. Doğru cevap, kocaman alkışlarımız Bünyamin'e gelsin efendim. Bünyamin doğru cevabı verdin ve bir sıfırlık puan tablosuyla rakibinin önüne geçmiş oldun şu anda. Geliyoruz ikinci sorumuza efendim. Üçüncü sorumuza geliyoruz çünkü bir sorumuza pas demiştik. Ayın evreleri arasında yer alan C harfi biçimindeki haline verilen ad nedir?
Ben bastım.
Çift ses.
Ee, hilal.
Hilal. Doğru cevap, kocaman alkışlarımız Bünyamin'e gelsin efendim. iki sıfırlık bir puan tablomuz var. Artık geçiyoruz dördüncü sorumuza. Hep beraber imkanlarımızı ortak kullanarak anlamlarındaki ifade nedir? Çift ses geldi.
Güçlerimizi birleştirelim.
E, gibi ama hani bir şey birliğiyle gibi. Ne olabilir o?
Maddi birlik.
Yok. Maddi birlik değil.
Bilemedim şu an.
Geçiyorum rakibe.
Ee,
Pas diyebilirsiniz. Son pasınız olur ama.
ben pas diyorum.
Son pasınız olur ama.
Ee, ben cevap verebilirim.
Sen pas dedin. Buyur.
El birliği.
El birliğiyle doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Bünyamin'e gelsin efendim. üç sıfırlık bir puan tablomuz var. Maalesef seni uğurlamak durumundayız.
Şans vardı o zaman. <laughs>
Neler söylemek istersin?
Yok, hiçbir şey söylemek istemem.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.
Tebrikler diyorum.
Bizler Bünyamin'le birlikte bir üst etaba geçiyoruz diyelim sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, Bünyamin'le birlikte ikinci etaptayız. Bünyamin rakibini üç sıfır eleyerek artık ikinci etaba gelmeye hak kazandın. Neler hissediyorsun, düşüncelerini alalım.
Aynen öyle. Güzel hissediyorum, eğlenceli. Gayet zevk alıyorum.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz efendim. Bünyamin, bu etapta seni üç adet soru bekliyor. Atasözlerimiz, şarkı sözlerimiz ve dünyanın enlerinden oluşacak bu etabımız. Her sorumuzun toplamda on saniyelik bir cevap hakkı süresi bulunmakta ve her sorumuzun da ayrı ayrı para ödülleri bulunmakta diyelim. Bünyamin, hazırsan ilk sorumuza başlamak istiyorum.
Tabii.
Dünyanın en uzun spagetti makarna rekoru ne kadar uzunluktadır? Süremiz başladı.
yirmi metre diyorum.
yirmi metre yanlış cevap, sürem geçiyor. Hızlıca cevap vermen gerekiyor.
yirmi metre son karar.
yirmi metre son mu?
Aynen.
Süremiz bitti. dört buçuk kilometre.
yirmi kilometre deseydin daha yakın olurdu ya.
Kesinlikle.
<laughs>
Duymuş muydun?
E, duydum. E, görselleri aklımda ama o kadar uzun olduğunu bilmiyordum tabii.
yirmi mi? Tahmin etmedim. Olsun.
Aynen.
Sağlık olsun diyelim Bünyamin. Bizlere bir şeyler söylemek ister misin?
E, çok teşekkür ediyorum bu fırsat için.
Hı hı.
E, çok eğlendim. Çok eğlenceli bir format. Sorular çok güzel, tam yerinde zorlukta. Teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz Bünyamin. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Sefalar getirdiniz diyelim.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Aydan benim adım.
Hı hı. Bu kadar mı Aydın Hanım?
Ha, yani tamam, genel olarak.
Tanıyalım sizleri.
kırk yaşındayım. Eee, Beşiktaş'ta oturuyorum. Evliyim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bu şekilde. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim Aydın Hanım.
Evet, teşekkür ederim, mersi.
Hemen rakibinize geçmek istiyorum ben efendim. Efendim sizleri tanıyalım.
Merhabalar, Feride'yim. Ee, Bahçelievler'de oturuyorum. yirmi altı yaşındayım.
Hı hı. Nerelisin Feride?
Türkmenistan.
Türkmenistan. Hoş geldin, sefalar getirdin diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi sizler şu andan itibaren rakipsiniz. En fazla soruya doğru cevabı veren yarışmacımla birlikte bir üst etaba geçeceğiz. Şu andan itibaren rakip olduğunuz için ben sor, Aydın Hanım'a sormak istiyorum. Sizce kim kazanır?
Bence ben kazanırım, iddialıyım.
Rakibin şansı var mı?
Yok.
Yok gibi. Şans bile dilemedi Aydın Hanım. Feride Hanım, sizce kim kazanır?
Bence ben.
Sence sen.
Aynen.
Rakibin şansı var mı?
Hayırlısı.
Hayırlısı. Hadi bakalım. O zaman iyi olan kazansın diyerek ben ilk sorumla başlamak istiyorum sevgili izleyenler. Bil bilebilirsenin ilk etabı başlıyor diyelim. Yürürken dayanarak destek almaya yarayan eşyanın adı nedir? Tek ses geldi.
Baston.
Baston. Doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Aydın Hanım'a gelsin efendim. bir sıfırlık bir puan tablomuz var. Geliyoruz ikinci sorumuza. Kovalamaca, saklambaç gibi oyunlarda belirlenen yere ulaşıldığını ulaşıldığında söylenen söz nedir?
Sobe, ebe. Ebe, sobe.
Sobe.
Ebe, sobe.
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 Sobe doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Aydın Hanım'a gelsin tekrardan. iki sıfırlık bir puan tablomuz var sevgili izleyenler. Feride.
Efendim.
Nasıl? Nasıl gidiyor yarışma?
Ya iyi.
İyi mi gidiyor?
Eğleniyorum. <laughs>
Eğleniyorsun ama hiç cevaplamıyorsun. Üçüncü soru senin için çok önemli çünkü eğer bu soruya cevap veremezsen veya doğru cevabı senden alamazsak otomatik olarak Aydın Hanım seni elemiş olacak bu soruda. Kendini potadan kurtarman lazım.
Tamam.
Tamam, peki o zaman geliyoruz artık. Üçüncü sorumuzdayız sevgili izleyenler. Sorumuz geliyor. Dil bilgisinde yüklemi sonda olmayan cümleye ne denir? Tek ses geldi.
Kelime.
Efendim?
Kelime hece. Yüklemi sonda olmayan.
Yok olmayan
He, bir dakika bir düşüneyim.
cümleye ne denir?
Cümleye. Ee, evet, geç.
Geçiyorum rakibe. Geçtim.
Bilmiyorum.
Geçtim.
Yüklemi sonda olmayan kelime cümleye.
Evet.
Bir düşüneyim.
Geçiyorum o zaman.
Pas, evet, geçin.
Geçtim.
Bu soruyu geçin bence direkt.
Geç, evet.
Soruyu geçemem.
Öyle mi?
Pas mı?
Pas.
Pas mı?
Biraz daha düşüneyim ben. Pas.
Biraz daha düşünün.
Yüklemi sonda olmayan cümle.
Evet Aydan Hanım.
Ee, şey soru iş- soru işareti yüklemi sonda olmayan cümleye.
Soru işareti cümleye ne denir? Cümleye ne denir?
He.
O bir noktalama işareti, soru işareti.
Tamam, anladım şimdi. Ee, evet anladım. Dilimin ucunda şu anda, inanır mısınız? Evet, kesinlikle dilimin ucunda şu anda.
İnanıyorum şu anda ben size Aydan Hanım. Ben şu an size inanıyorum Aydan Hanım.
Ee, bir düşünüyorum şu anda.
Düşünün. O kadar güzel zaman kazanıyorsunuz ki şu anda.
Pas. Eyvah.
<laughs> Pas mı?
<chuckles> Pas. Evet.
Evet, iki tane pas geldi. O yüzden soruyu geçmek durumundayız sevgili izleyenler.
Tümce miydi?
Dil bilgisinde yüklemi sonda olmayan cümleye ne denir diye sorduk. Doğru cevabımız devrik cümle olacaktı.
Ha, evet.
Olsun, sağlık olsun diyerek ben artık dördüncü sorumuza geçiyoruz efendim.
Aslında ne kadar kolay.
Bir müzik sesini belirtmeye yarayan işaretin adı nedir?
Nota.
Nota doğru cevap. Kocaman alkışlarımız Aydan Hanım'a gelsin efendim. üç sıfırlık bir puan tablomuz var. Feride, tek başına eğlendim burada, farkında mısın?
Efendim, buyurun. <laughs> Aynen.
Yani bize de eğlenmedin. Burada artık nasıl eğlendiysen tek başına sana mikrofon gelmedi.
Ya hayır, öyle şey. Şakası.
Güzel oldu ama.
Mühim olan yarışmak.
Aynen.
Keyifli oldu. Eğlendim. Gerçekten samimi soruyorum sana da.
Eğlendim. Sizinle olmak çok güzeldi.
Evet. Evet, süper eğlendiysen, biz seni eğlendirebildiysek, sen de eğlenebildiysen. Aydan Hanım, siz keyif aldınız mı?
Evet, çok.
Çok güzel keyif aldınız. Maalesef Feride'yi uğurlarken Aydan Hanım'la birlikte ikinci etaba geçiyoruz derim sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, Aydan Hanım'la birlikte artık ikinci etaptayız. Aydan Hanım, rakibinizi üç sıfırlık galibiyetle mağlup ettiniz diyelim. Neler söylemek istersiniz? üç sıfır gerçekten güzel bir puan tablosu sevgili izleyenler.
Evet, çok sevindim. Ee, kolay sorular var esasında ama insan yine de heyecandan anlık unutabiliyor.
Evet, kesinlikle diyelim.
O yüzden devam ediyoruz şu anda.
Bu etabımızda toplamda üç adet sorumuz var ve bunların iki adeti boşluk doldurmalı olacak. Atasözlerimiz var, tamamlamamız gereken şarkı sözlerimiz var ve dünyanın enleri, yani dünyanın ilkleri olacak bu etabımızda. Her sorumuzun toplamda on saniyelik bir cevap hakkı süresi bulunmakta ve her sorumuzun da ayrı ayrı para ödülleri bulunmakta diyelim sevgili izleyenler.
Tamam.
Hazırsanız ilk soruma başlamak istiyorum.
Hazırım.
İlk sorumuz geliyor. Dünyada en uzun süre uykusuz koşan kişi kaç kilometre koşmuştur?
altı yüz, beş yüz, e, beş yüz elli, beş yüz elli üç, beş yüz elli dört, beş yüz elli beş, beş yüz elli altı.
altı yüzden inelim. İn. Çık. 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 Çık.
Şimdi şöyle yapıyoruz. altı yüz.
Süremiz in.
E, beş yüz elli sekiz mi kaç?
Süremiz doldu. beş yüz altmış
Anladım. Tek tek niye gidiyorum? Ritmik gitsene.
Evet, aslında çok yaklaştınız.
Anladım. Peki. Hay Allah. Tamam. Kısmet.
Olsun, kısmet, sağlık olsun diye.
Kırpıyorsunuz değil mi çirkin yerleri?
Tabii ki de.
Tamam, harika.
Buraları hiç koymayacağız mesela.
Ha, süper. Tamam.
Şaka yapıyorum. Tabii ki de koyacağız ama güzel.
Aa! <laughs> Eyvah. Tamam.
Yok, gayet keyifli bir yarışma oldu.
Peki. Kısmet.
Keşke devam edebilseydik diyelim.
Bitti mi? Eğleniyor muyum?
E, maalesef eğleniyoruz.
Aa, peki, çok memnun oldum.
Ama gitmeyin, durun.
Ha, devam ediyor mu?
Duygu, düşüncelerinizi alalım.
Çok eğlendim.
Çok heyecanlısınız bu arada.
Genç, gençlerin arasında olmak, gençlerin arasında olmak çok güzel.
Çok enerji kattınız bize.
Sizlerin yaşında neredeyse oğlum var. O nedenle seviyorum. Başarılar diliyorum. Eğlendik. Mühim olan mutlu eğlenmek.
Eğlenmekte, keyif almakta çok güzel oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Hiçbir şey almıyor muyum şu anda? Direkt bay bay mı? İyi günler.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Gerçekten çok keyifli bir program olduğunu söyleyebilirim. Umarım siz sevgili izleyenlerimiz de bir o kadar keyifle izleyebilmişsinizdir efendim. Unutmayın ki ben İstanbul'un her tarafında sizlerin karşısına çıkabilirim. Ve sizler de benim o çok şanslı yarışmacılarımdan biri olabilirsiniz diyelim. Bir başka Bil Bilebilirsen de görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.